Geçmişin tecrübelerinden, bugünün hikayelerine. Hayata dair küçük notlar, derin anlamlar. Profesör Doktor Abdurrahman Tanrıöğen ile Hayattan Kıssalar kanalına hoş geldiniz.
Merhaba sevgili dostlar. Uluslararası ilişkiler, diplomasi ya da gündelik yaşamda karşılaştığımız iktidar oyunları, güç oyunları, politik oyunlar bazen öyle karmaşık ve ince işler ki somut bir örnek olmadan onları anlamak ve anlatmak neredeyse imkansız hale gelir. İşte tam bu noktada fıkralar devreye giriyor. Sadece güldürmek için değil, düşündürmek ve ders vermek için güçlü araçlardır fıkralar. Bugün anlatacağım köpeğe hardal yedirme fıkrası tam da böyle bir örnek. Görünürde komik ama içinde strateji, sabır, güç ve zeka var. Dört kişi iddiaya tutuşmuş. Bir Alman, bir İtalyan, bir Fransız ve bir İngiliz. Konu köpeğe hardal yedirmek. Alman sert ve direkt yaklaşmış. Hardalı topak haline getirmiş, köpeğin ağzına zorla tıkmaya çalışmış. Hayvan ağzı yandığı için hardalı yememiş ve çıkarmış. İtalyan daha zarif bir yöntemle işe yaklaşmış. Hardalı küçük küçük makarna parçaları halinde bölmüş, köpeğe yedirmeye çalışmış ama köpeğin ağzı yine yanmış ve sonuç alınamamış. Fransız daha sofistike bir yaklaşım sergilemiş. Hardalı sulandırmış, sos haline getirip köpeğe yedirmeye çalışmış. Ama köpek yine yememiş. Sıra İngiliz'e gelmiş. İngiliz önce köpeği okşamış, sırtını sıvazlamış. Ardından hardalı topak haline götürüp köpeğin arkasına yapıştırmış. Köpek canı yandıkça kıçını yalamış, yaladıkça canı yanmış. Tam bir yanıyorsa da devam et durumu ortaya çıkmış. Ama sonuçta hardal da bitirmiş. Evet, görünüşte komik bir hikaye ama altında derin bir ders, derin bir anlam var. İşte fıkranın bize verdiği dersleri şöyle açıklamak olasıdır. Akıllı ülkeler, hedeflerindeki ülkeleri istedikleri çizgide tutmak için stratejilerini öyle ustalıkla uygularlar ki, karşı taraf neyi yediklerinin farkına vardıklarında iş çoktan geçmiş olur.
Kısacası eğer akıllı ve dikkatli olmazsan hem hardalı yersin hem işin kontrolden çıkar. Hem de dönüşü olmayan bir yola girersin. Görünene aldanmamak, stratejiyi doğru okumak ve sabırlı olmak hem uluslararası ilişkilerde hem de günlük yaşamda büyük fark yaratır. Bugünlük bu kadar sevgili dostlarım. Unutmayın, bazen gülünç görünen hikayelerin ardında çok derin dersler saklıdır. Hoşça kalın demeden önce bu tür videoların devam etmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun. Bu videoyu dostlarınızla paylaşın. Beğenin ve yorum yapın. Bunun size hiçbir mali külfeti olmayacaktır. Bir sonraki bölümde yeni bir öykü ve yeni bir dersle buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.